Birinci soru. Faiz Bey'in kızı Neriman'la yaptığı münakaşalara iki örnek veriniz. Bu münakaşalarda Faiz Bey'in katılmadığınız fikirlerini nedenleriyle birlikte söyleyiniz.
Birinci, kız Neriman diğer kızlar gibi yaşamadığını söylerken Faiz Bey onunla alay edermiş gibi "Matmazel, matmazel" diyerek devam etti. Sonra ise durdu. İkincisi ise Neriman, evet, ikincisi ise Neriman şarkılar kedilere benzer ve garpılar da köpeklere benzer derken Faiz Bey nedenini sordu ve o kediler tembel olduğunu, köpekler ise çalışkan olduğunu söylerken babası yani Faiz Bey her oturan hep tembel değil. Bazen çalışanlar boşuna çalışırlar ama düşünenler doğru düşünürler.
İkinci soru. Neriman'ın Şinasi ve Macit hakkında düşüncelerini söyleyiniz. Bu düşüncelerinden katıldıklarınıza neden katıldığınızı, katılmadıklarınıza neden katılmadığınızı anlatınız.
Neriman Şinasi ile Macit'i ikisini de seviyordu ama Macit'i daha fazla seviyordu. Ben bu fikre katılmıyorum çünkü Şinasi ile çocukluktan beri arkadaştı.
Üçüncü soru. Fatih Harbiye ve 9. Hariciye Koğuşu romanlarını mekan ve kişiler açısından karşılaştırarak benzerlik ve farklarını söyleyiniz.
Evet, Faiz Bey'i ben Paşa'ya benzettim. Şinasi'yi 9. Hariciye Koğuşu'ndaki baş kahramana, Neriman'ı ise Nüzhet'e. Faiz Bey'in evi ise o kadar da, yani Faiz Bey o kadar da zengin değildi Paşa kadar.